Dövseydin.
Döverken şikayetçi değilim. Ayrıca sen ne zamandan beri sevişirken ayıp kelimeler kullanıyorsun bakayım?
Ya utandırma beni şimdi.
Ulan markayı adıyla sanıyla söyledim ben.
İlk defa başına geliyor.
Yok bu kelime nicedir denk gelmiyor. Bir daha söyle bakayım.
Ya şimdi olmaz.
Bir daha söyle.
Ya.
Kulağın söyle kulağın gel. Ha. Sen terbiyesizsin.
Öyleyim. Var mı diyeceğim.
Öyle şeyler konuşulur mu lan ahlaksız? Hadi kaçtım ben. Hadi bakalım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yataktaki koku da enteresanmış be. Ne kullanıyor bu kardeşimiz? Bariz gübre var içinde be.
Ay, şundan kardeşim diye bahsetmez misin lütfen?
Vallahi kokudan tam konsantre olamadım. Yoksa biliyorsun böyle acele şey yapmazdı yani. Hadi ararım ben seni.
Ya ararsın.
Aramıyor muyum?
Hayır.
Aramıyorum değil mi?
Aramıyorum.
Aramıyorum yani. Görüşürüz.
Hadi.
Şş, kocam nasıl bir tip?
Ay devamlı şundan bahsetmez misin lütfen?
Kapıda lan.
Kim?
Lan Rıza! Açın be! O zaman ben tüpü haftaya mı getirsem madem tombul istemiyorsunuz? Tamam tüpçü yemez bu şimdi olmaz. Nerede lan o adam? Nerede lan o kansız? Buradan gitti değil mi?
Ama sen sakın! Sami!
Ya bu dolap her zaman mı işe yarar arkadaş? Olacak şey değil. Ne oldu lan Sami? Ne oldu oğlum sana? Evde bir adam vardı abiciğim. Onun peşinden atladım. Abi adam kaçıyor, yakalayın o adamı. Yakalayın abi. Buyurun. Süper. Yetiş.
Merhaba kardeşim. Ben Asım Noyan. Size isim sormak abes olur herhalde. Bu nedir lan? Bu ne ya?
Siz kapımı canhıraş bir şekilde çalmadan önce ben kendimi intihar ediyordum da. Aslında kendimi de denmez işte biraz da bu yüzden. Neyse iyi günler diliyorum. Hayatın tadını çıkarın. Şey yiyin, balık yiyin, balık. Biraz da neydi o? Kalamar, kalamar yiyin. Tamam. İzninizle bir yardım.
Evet. Tam uyuyor mu şimdi?
Yok demin de denedim, hep bir dar gelme var aslında ama kulak şeyinden herhalde.
Anladım. İyi. İyi o zaman aşağı.
Efendim?
Bakayım. İyi bak, iyi bakayım aşağı. Geç geç. Otur bakayım şöyle. Geç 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 geç. Ya sen ne yapıyorsun kardeşim sen? Delirdin mi sen ya? Süpermen intihar eder mi? Ne yapıyorsun sen ya? Senin bunu çocuklara yapmaya ne hakkın var ya?
Çocukların bu olayla olan ilgisini ben tam anlayamadım açıkçası.
Anlatayım ben sana. Sen şimdi intihar edeceksin. Ne olacak? Yarın bütün gazeteler Süpermen intihar etti diye yazacak. Değil mi? Çocuklar onu okuyunca ne diyecek? İnandıkları bir kahraman bak ne yapmış? Değil mi? Olur mu? Yanlış. Sen hem medyatik olmak istemesen bu kıyafetle de bunu yapmazsın, öyle değil mi?
Yo yo, bu benim sahne kıyafetim.
Öyle mi? Başka kıyafetin var mı? Yani insanken ne giyiyorsun?
Şunu giyiyorum.
Tamam, giyin, çıkıyorsun. Dümene bak ya, Süpermen intihar ederken ben onu kurtarıyorum. Ne biçim hikaye lan?
Merhaba.
Ulan her şey aklıma gelirdi de Süpermen'le yemeğe çıkacağım aklıma gelmezdi vallahi.
Ben aslında komedyenim Amiz Bey.
Amiz mi? Amiz ne ya? Ben böyle saçma isim şaşırma duymadım. Amiz ne?
Ben de garipsedim açıkçası Asım Bey.
Demek komedyensin ha?
Evet, burada Beyoğlu'nda bir barda çıkıyorum. Çıkıyordum. Bir kere çıktım. Alt katta.
Hı.
Daha doğrusu alttan ikinci katta. Yani kod farkı nedeniyle ikiye tekabül ediyor.
Kod farkı. Hı. Daha önce hiç bir komedyenle tanışmamıştım. Küçükken Ören'de çay bahçesinde çıktıydı bir lavuk. Bana şey demişti, hiç unutmuyorum. Ne gülüyorsun öyle gevrek gevrek? Kerata demişti. Öyle mi?
Aslında unutsanız da bir şey kaybetmezsiniz.
Nasıl?
Yani hatırlamaya değer bir şey değil ki. Yani kerata demiş. Hepsi bu.
E sen komik değilsin ki. Bilakis kırıcısın sen. Beğenmedi bizim hatıra. Alttan ikinci katta çıkmana şaşmamalı. Madem komedyensin niye intihar ediyorsun?
Güldüremiyorum.
Bak beni güldürdü işte.
İzin verirseniz ben size bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Siz ne iş yapıyorsunuz Asım Bey?
Serbest meslek. Ama çok serbest.